Evet. Biz bu ağzımın içinde kaldı. Gidiyoruz. Sığamadık asansöre. Evet. Miray şöyle çevireyim. Miray Hanım. Ha, gerçi formalı halini çekmedim. Evet, elimiz kolumuz dolu okul şeyleriyle. Yağmur da yağıyor. Evet, şimdi hazırlandım. Miray Hanım'ı almaya gideceğim. O arada da Müge Anlı'yı izliyorum. Bugün yani Miray'ı bıraktıktan sonra sadece bir kahvaltı yaptık. Başka hiçbir şey yapmadım. Süpürme falan. Zaten böyle şey gibi oldum. Zombi gibi. Alışana kadar herhalde düzen biraz şey olur, dengeler. Tatile herhalde bayağı güzel alıştık. <laughs> Evet, şimdi Müge'ye bakıyorum. Saati gelince Miray Hanım'ı almaya gideceğim. Bakalım nasıl geçmiş. Bugün çünkü tam gün bir şekilde gitti. Hem sabahçı öğlenci oldu bizim okul. Miray sabahçı olarak gitti. 8'e 10 kala tören oluyor. Onun için 7 gibi kalktık işte, hazırlandık. Evet, gelince de Miray Hanım'dan dinleriz bakalım. Keyfi yerindeyse anlatır. Evet, görüşürüz. Evet, Miray Hanım okulda, biz alışverişe gidiyoruz. Onun saatine kadar dedik. Alışverişi halledelim, dönelim dedik. Eve gelince de alışveriş videosu çekerim artık.
Çok.
Evet, Murat Bey de diyor ki Miray Hanımsız diyor buruk bir alışveriş olacak. Şimdi olsaydı biz alışverişi yaparken o da bir kenardan kendine doldururdu.
Öyle.
Ay, kalabalığa girmedik, şu ağzımı bir açayım.
Ne ya?
Tadilat var herhalde.
Yok. Şurada.
Evet, dün Miray Hanım eve gelince okuldan ben aldım çekerim demiştim. Ama Miray Hanım'ı görünce oydu buydu falandı filandı derken konuştuk. Sonra çekmeyi unutmuşum Miray Hanım'a sormayı. Size tabii unuttum ama güzel geçti dedi. Evet. Sabahçı olduğumuz için erken bir saatte kalkıyoruz. Dün akşam saat 9-9.30'da uykuya daldı.
Ama dün ne kadar? Dün ne büyük geldi bana biliyor musun?
Erken kalkınca tabii öyle oluyor.
Çok büyük dün.
Günün değeri oluyor, en azından daha kıymetli oluyor. Evet, burada da inşaat var. Şimdi böyle görüyoruz ya, bir dahaki gelişimizde bitmiş olur. Bir bakıyoruz inşaat, bir bakmışız bitmiş, taşınmışlar. Evet. Eve dönünce de videosunu çekerim artık. Evet, dinlene dinlene gidiyoruz. Paydos verdik, kollar yoruldu. Güya çok bir şey almayacaktık ama yine almasan da yani evde bayağı azalmıştı ama. Yani yine de aslında ne deterjan var içinde, fazla da aslında bir şey yok yani.
Bir şey yok, şeker yok.
Yoğurdu şeyi falan sen dün almıştın zaten.
Şeker falan.
Peynirleri, şeker falan yok.
Şeker falan.
Bir baklagil olarak bir şey var içinde. Pirinç var, bir de makarnalar var yani. O da baklagil değil zaten de. Yani şunlar zaten eve gidince çekimini yaparım.
Evet, biz şimdi eve geldik. Şöyle koyduk marketten aldıklarımızı. Şimdi market alışverişi videosu çekeceğim. Hemen hızlıca çekeceğim. Murat da o arada kahve yapacak. Kahvemizi içeceğiz. Çünkü bugün yoğun geçecek yine. Saat kaç? 11. Evet, ondan sonra Mira'yı almaya gideceğiz. Mira'yı aldıktan sonra bugün için aşı randevusu aldık. Artık çünkü aşı hemen hemen mecburiyet bırakıldı gibi bir şey oldu. Mecburen biz de artık aşı randevusunu aldık. Sinovac olmayı düşünüyoruz. Orada çekebilir miyim bilmiyorum. Çekebilirsem çekerim aşı yapılırken.
Fotoğraf
Ha, ya da fotoğraf olarak koyarım. Bilmiyorum, bakalım. Evet, hemen öbür videoya geçeyim. Çünkü bu ayrı bir video olacak. Alışveriş videosunu zaten ayrı bir video olarak çekeceğim. Murat kahveleri yaparken ben de hemen videomu çekeyim.
Tamam tamam yapacağım. Tamam. Yapacağım oğlum, kendine yapacağız işte.
<laughs> Tamam. Evet, biz şimdi Mira'yı almaya geldik. Bekliyoruz saatini. Oradan da aşıya gideceğiz.
Baba. İlk önce markete gidelim, sonra öbür yere gidelim.
Yok o şey orada saati, o saat orada olmazsa kaçıyor. Saat orada orada.
Evet, madeni para deneyi aşı. Tam nereme? Evet, Miray Hanım dondurmayı kaptı. Aşımızı olduk.
Bir de annem bana abaküs aldı. Abaküs diyorum.
Abaküs değil aşkım bu. Küp. Renkli küplerden.
Çok istiyordum.
Eve geçince gösteririz.
Çok almış. Çok istiyordum. Tabii ben aldım.
Evet.
<laughs> Ben.
Yani o seçti, biz aldık. Bir şey almak yok diye girdik ama <laughs> illa girdiğinde bir şey alıp çıkıyor. Evet, şimdi o dondurmasını yiye yiye çıkıyor. Anneciğim arkanda direkt var, çarpacağım.
Allah. Anne, iyi ki söylemişsin, yoksa yapacaktım.
Evet. Murat da göz doktoruna sıra bulunmuyordu. Şimdi sıra vardı, onun için önünü dön de yürü aşkım, düşersin. Sıra bulmuşken o da orayı bekliyor. Siz eve gidin, beklemeyin dedi. Biz Miray'la birlikte çıkıyoruz. Evet.
Anne orada keşke babam olsaydı beni kucağına alsaydı.
Değil mi? Baban yırttı yani. Yoksa seni taşıyacaktı bir de.
Evet, evde görüşürüz. Şimdi şöyle Mira'yı aldım. O öbür aldığım böyle havlu gibiydi, böyle farklıydı. Hazır inmişken şöyle buldum. Bir tane böyle aldım. Çünkü illa kirlenir. Dönüşümlü kullanır. Bir tane böyle aldım. Üzerinde kız resimleri var. Bir tane de böyle aldım. 3 tane beslenme örtüsü aldım bu şekilde.
Bundan benim arkadaşım da vardı.
Var mıydı?
Hı hı.
Tamam aşkım. Şöyle Miray Hanım da şundan aldı. Dur ben açıyorum şuradan.
Çıkartayım mı?
Evet, kapı çaldı. Batuş abin olabilir. Evet, şöyle hani renkli küpler olur. Ha, babam mı geldi? Murat, Mehmet daha bebekti. Yeni doğmuştu. Bunun böyle siyahlı şeyli olanından almıştı. Diyordum çocuk hani doğar doğmaz bunu mu yapacak diye.
Babamı göstereyim mi?
Evet.
Baba bak.
Aşkım ne çıktı? Gözler sağlam mıymış?
Gözlük verdi.
Gözlük mü verdi?
Ha.
Takcan mı? <laughs>
Ha.
Karakür. Baba annem aldı.
Neymiş? Miyop mu? Hipermetrop mu?
Baba baksana.
Neymiş aşkım?
Bozuk dedi işte.
Ha, bozuk dedi. <laughs> Yani yaş ilerleyince öyle oluyor değil mi? Bugün yarın benim de gitmem gerekecek zaten.
Ellerimi yıkayacağım.
Anneciğim baban ellerini yıkasın, tamam mı?
Ellerimi.
Anne açsana.
Tamam. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Evet, ben şimdi mutfağa girdim. Hoş geldin aşkım. Evet, Mira'ya aldığım örtüleri şöyle suya koydum. Üzerine deterjan koydum. Şimdi biraz beklesin sıcak suyla birlikte. Ondan sonra yıkayacağım. Ay, elini sokma deterjanla aşkım. Yıka elini. Ondan sonra zaten inceler, hemen kururlar. Ütülerim. Çantasına, beslenme çantasına sıra sıra artık kirlendikçe değiştiririm.
Size.
Evet. Burada dolmalık biberim var. Ondan sonra burada da komşumun vermiş olduğu tarhana var. Bugünün menüsü tarhana çorbasıyla dolmalık biber var.
Anne dondurma.
Dolmalık biber. Evet aşkım.
Dondurma biberi çok severim. Oley.
Evet, Miray çok sever dolmalık biberi. Hemen şimdi başlayayım hızlıca. Önce çorbamı atayım.
Benim için yaptın anne.
Çorbam kaynarken dolmalık biberi atayım.
Benim için yaptın.
Evet aşkım, sen seviyorsun diye baban almış dolmalık biberi. Ben de şimdi yapacağım.
<laughs> Oley.
Tamam mı? Evet, görüşürüz arkadaşlar. Evet, tarhanayı böyle koydum. Suda biraz hani böyle bekletiyorum yumuşayıp hani açılsın diye. Şöyle koydum şimdi. Ondan sonra tencereye de salçayla birlikte kavuracağım. İçine baharat olarak karabiber, pul biber, bir de nane ekleyeceğim baharat olarak. Ve salçayla birlikte kavuracağım. Evet, çorba piştikten sonra da görüşürüz. Evet, çorba oldu bile. Şöyle şimdi altını kapatacağım. Kısık ateşte bayağı bir kaynadı. O arada ben de dolmalık biberimi hazırladım. Bu sefer çiğden yapacağım. Kavurmayacağım. İçinde sıvı yağ var. Baharat olarak sadece karabiber ekledim. Maydanoz pek sevmiyorlar içinde. Aslında maydanoz da yakışır ama. Şöyle dolmalık biberlerimi de temizledim. Şimdi bunu karıştıracağım. Elimle birlikte dolduracağım. Doğru bu da ocağın üzerine.
Burada Batuhan krem şanti çırptı. İçine halleyi kıracağız. Halley pasta olacak burası da. Ama bu krem şanti az mı acaba?
Daha açmayayım şu an.
Ya da az ölçümü yapalım. Yarım ölçü yapalım değil mi? Çok yapmayalım mı?
Sen bilirsin.
Halley pasta yapacağım. Yani parfe de diyebiliriz. Halley pasta da diyebiliriz. Hangisini demek isterseniz onu diyebilirsiniz. Muz koyacağım içine. Bir de halleyleri kıracağım. Fındık falan ceviz varsa hani onlar da eklenebilir. Sadece burada krem şantiyi sütle birlikte çırptık. Şimdi Batuhan sen halleyleri kes, içine at. Göz kararı koyalım bakalım ne kadar daha ilave etmemiz gerekiyor. Evet, onu da yapınca gösteririm. Evet, bu şekilde. Yani normal şu bildiğimiz halley. Şöyle küpler halinde kesiyoruz. Sonra içine atıyoruz bu şekilde. Ayrılmıyor mu? Tekrar yapışıyor değil mi keserken? Hı. Şöyle elinle koyarken böyle ayırırsın marshmallow çünkü tekrar yapışıyor herhalde, bütünleniyor. Şimdi halley kesildikten sonra içine biraz da muz keseceğiz ve olacak, bitecek.
Muzu ben
Evet, muzu da Miray Hanım kesmek istedi. Öyle büyük büyük değil aşkım, küçük küçük, daha küçük küçük ha. Çok aşırı küçük de değil ha. Yuvarlak yuvarlak. Tamam, o dursun, o kestikçe düşer. Muzu da ben keseyim dedi. O da bıçağıyla birlikte muzu kesiyor.
Bu kadar yeter mi?
Biraz daha ufak olabilir aşkım. Çok kalın olmasın. Daha küçült, daha küçült, o kalın. Heh. Tamam, öyle öyle kes, tamam mı aşkım? Evet, abisi orada, kardeşi burada çalışıyorlar. Ben de şimdi öbür işimi halledeyim. Ondan sonra Miray Hanım'ın ödevleri var. Ödev yapacağız değil mi kızım? Öğretmenimiz bize ödev vermiş. Dik çizgi çizeceğiz 2 sayfa. Evet. Evet, dolmalık biberleri doldurdum. Domatesle kapak yaptım. Ve şöyle şuraya salçalı, azıcık sıvı yağ koydum, azıcık karabiber koydum, azıcık da tuz koydum. Biberleri de doldurmadan önce şey yapıyorum. Bıçakla biraz deliyorum ki hani içine suyu rahatça alsın diye. Şimdi bunu dökeceğiz. Şöyle şu kaşığı da tutayım. Suyunu dökeceğim.
Pişmeye bırakacağız.
Anne, benim telefonum nerede?
Şimdi kapağını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Kısık ateşte daha güzel pişiyor. Miray Hanım da muzlarını doğradı ve hepsi şu anda bunun içinde. Şimdi bunu kalıba koyacağım ve dondurucuya atacağım.
Bu arada arkadaşlar ben koydum içine.
Evet, Miray koydu içine.
Bakın muz.
Dondurucuya atacağım ve mesela bunu akşamdan yapıp bir gece beklerse daha güzel olur. Tam böyle kalıp gibi olur. Ters çevirip üzerine çikolatalı sos dökebilirsiniz. İsterseniz çikolatalı sos dökmeyip bu şekilde de yiyebilirsiniz. İçine dediğim gibi çilek koyabilirsiniz, şeftali koyabilirsiniz. Hani sevdiğiniz mevsim meyvelerini koyabilirsiniz. Evet, şimdi ben hemen hızlıca bunu da koyayım. Dolmalık biber de pişerken tatlımız da hazır, çorbamız da hazır. Dolmalık biberimiz de hazır. Evet, ondan sonra ödeve geçiyoruz. Evet, şöyle bir plastik kapım vardı, deseni şöyle olan. Bunun içine koydum. Şimdi dondurucuya atacağım. Üzerini seroseptinle kapatacağım. Ondan sonra güzelce donacak. Evet, mutfaktan nihayet çıkabildim.
Ay, korktum ya.
Şimdi Miray Hanım ödev yapıyor. Ama biraz sonra mı göstereyim? Sen hadi yap aşkım. Şöyle çizgiler çiziyor. Ama dik çizgi değil mi aşkım? Şu biraz şey olmuş, eğri, onu silelim.
Hı hı. Tamam.
Evet, şimdi biz ödevimizi yapalım. Daha sonra <laughs> kalem gitti.
Ay, kalem düştü.
Evet, daha sonra ödevin bitmiş halini de gösteririz bittikten sonra, değil mi Miraycığım? Evet. Bize kolay gelsin. <laughs> Görüşürüz. Evet, biz buraya kadar yaptık. Bir posta mola verdik. Dolmalık biber yedi.
Ben alayım.
Şimdi tekrar devam ediyoruz. Bu sayfayı bitireceğiz. Bir sayfa daha yapacağız.
Yoruldum.
Evet, yoruldu. <laughs>
Elim yoruldu.
Eli yoruldu.
Başka hiçbir yerim yorulmadı ama.
<laughs> Alışacaksın aşkım yaptıkça. Evet, devam edelim biz.